Hmm.
Günaydın. Abi uyan. Aha.
Ee, uyanıyorum.
Neredeyiz lan?
Efendim.
Neredeyiz?
Ne bu tip ne? Allah zombi. Zombi şeytan şeytan. Gelme lan üstüme pis şeytan. Allah polis.
Abi!
Polis. Aha.
Ne oldu ne oldu?
Lan bu tip ne? Domates olmuşsun Sakar.
Senin tipine ne olmuş lan?
Ne olmuş?
Aa, şeytana dönmüşsün.
Ne şeytanı? Bende kıyafet var. Sen şeytana dönmüşsün. Kırmızı bibere benziyorsun.
Nasıl? Bana olmuş.
Tipe bak. Allah.
Arkadaşlar ba bana olmuş. Ana şeytana dönmüşüm. Abi ne desin? Ana abi.
Saklan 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 saklan.
Abi!
Gelme lan üstüme pis şeytan.
Dur dur.
Manyak.
Ben sakarım ya. <laughs>
Ne oldu oğlum senin tipine böyle? Manyak mısın? Makineye falan mı girdin?
Sen nasıl giydin bu kıyafeti?
Nereden bileyim ben? Neredeyiz biz? Aha.
Neresi lan burası? Buradaki yazılar ne?
Abo. Sakar bizi nereye getirdin sen ya?
Ben getirmedim, uyuyordum ben. Ben rüya zannediyordum ya.
Aynen uyuyordum ben. Uyuyordum ben. Uyuyordum ben. Hep senin başının altından çıkıyor bunlar. Gel lan buraya.
Ben bir, ben bir şey yapmadım.
Uyuyordun ha.
Arkadaşlar abi kafayı yedi. Vallahi bir şey yapmadım. Lan abi.
Kurtulacağım buradan. Kurtulalım buradan artık. Çabuk ol, hızlı ol.
Aa burada sandık var, dur dur. Alalım şunu. Tamam. Açalım bakalım. Aha! Patatesli şey var. Kazma var.
Patatesle kazma mı var? Burayı sen yaptın değil mi lan? Niye patates var o sandıkta?
Ne bileyim ben abi, ben yapmadım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sabah sabah doğduğum yere bak ya.
Neyse taş kırıyorum ben.
Nerede Pofuduk nerede? Meloş nerede? Onları bağır.
Bilmiyorum. Onlar yok. Melek abla, Pofuduk neredesiniz? Burada mısınız? Ses verin. Yoklar abi. Neyse arkadaşlar biz devam edelim bakalım. Şöyle hemen taşlarımızı kıralım. Abi dur ya. Heh, taş kırayım. Hop. Tamam. Hadi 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 hadi. Hızlı olun, hızlı olalım. O zaman ilk önce şuradaki kamplı yere gidelim abi, ne dersin?
Şu yan tarafa gitmeyelim mi? Mahmut var orada. Mahmut'un oraya gidelim.
He işte oraya gidelim.
Tamam ben yol çekiyorum.
Neyse. Çek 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 çek. Ben de arkadaşlar biraz daha taş kırayım. Çünkü bu elimizdeki arkadaşlar bloklar yetmeyebilir. Bu arada hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de hype butonu varmış arkadaşlar orada. Ona basmayı unutmayın. O çok önemli bak, hype butonu. Ona gidin basın arkadaşlar, destek çıkın bana.
Arkadaşlar puan verin şu keltoşa. Normale dönsün ya. Şu tipe bakın. Kızarmış tavuğa benziyor.
Evet arkadaşlar puan verin bana, orada hype'a basın ne olur. Neyse.
Git şu yolu tamamla, konuşma hadi.
Tamam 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 ya. Ee, abi kılıç yap bir tane, kılıç yap.
Hiçbir şeyim yok. Nasıl yapacağım?
Abi ya kazma attım al.
Tamam odundan yapıyorum.
Ya odundan niye yapıyorsun? Al taştan yap. Kazma attım.
Tamam alacağım alacağım dur. Şunları da ver bakayım.
Hemen gidelim yolumuzu çekelim arkadaşlar. Hop hop hadi bitiriyorum. Bitiriyorum. Hadi bakalım. Hop tamamdır. Yolu çektim. Allah!
Ne oluyor lan Keltoş?
Abi şeytan var.
Dur geldim geldim geldim. Çekil bakayım, nerede onlar?
Kılıç, kılıç, kılıç var, kılıç var, şeytan var.
Yaptım yaptım, kendime yaptım ben.
Tamam öldür onları, öldür onları.
Hani şeytan meytan yok burada, Mahmut abi var.
Orada, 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 orada.
Aa! Bunlar ne lan böyle?
Heh, vur, vur, vur. Vur, kafasına vur. Heh.
Merhaba, hoş geldiniz.
Allah.
Hoş bulduk, siz kimsiniz? Öleceğim lan.
Abi çok vuruyorlar, çok vuruyorlar, öldür. Geber lan, geber lan.
Kılıcın var mı senin?
Yumruk atıyor. Ağzını burnunu kırdım.
Yumrukla ölmez o, yumrukla ölmez o. Öleceğim, çok az canım var.
Abi kılıç yok mu? Allah.
Var var var. Sana vurdum pardon. Ta, sa, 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 kaç kaç kaç.
Geber, geber, öldü birisi, öldü birisi. Vur sana tamam, vur lan şunu da. Gel lan buraya.
Birini sen al, birini ben alayım.
Gel lan buraya. Yumruk öldüreceğim buna.
Ha bu da öldü.
Aha, tamam bu da diyor. Geber lan.
Hadi lan öldürürsünüz la, helal lan size.
Öldürdüm. Aha böyle bir şey çıktı, al bunu.
Oh be, sonunda arkadaşlar öldürmeyi başardık.
Uy para var burada.
Aha, burada da para var, mükemmel.
Onu gelin benden alışveriş yapın.
He?
Ana Mahmut abi seni tutsak mı ettiler burada?
Hela.
Aha ben bundan alacağım.
Ana.
Altın elma alacağım.
Ben şundan aldım.
Şu demonik. Uy Sakar bak elimdekine.
Ben altın elmayla bunları aldım. Ben de onu aldım. Hadi bak başlayalım arkadaşlar.
Aha bunlar ne lan?
Hop bu ne? Kazma çıktı.
Aha şu kazmayı alırım vallahi.
Oo.
Kazma on numara.
Abi şuna bak.
Neye bakayım?
Tam şeytan oldum.
<laughs> Ya Sakar şu tipe bak ya. Aha. Senin sevdiğin kılıçtan.
Abi bu ne lan? Uy! Korsan kılıcı.
Bak oldu işte. Mahmut abi burası neresi ya? Neredeyiz biz?
Ona şeytan aile dağdasındasınız.
Sakar şunları al.
Ne ne?
Şeytan mı?
Ne? Ne şeytan lan?
Ana siz şeytan aileden geldiniz.
Ne?
Ya al işte ya, al işte ya. Şeytan ne alaka? Biz ne alaka? Meloş da Pofuduk nerede?
Ana Meloş'ta pofuduk yok ki burada.
Allah. Alsana Sakar şunları, niye almıyorsun?
Benim var var.
Sen beni dinlemiyor musun lan? Çötoş kafalı he?
Abi dinliyorum, bende altın elma var.
Altın elmana başlayacağım şimdi ya. Kaldık burada ya. Şuradan blok ver bakayım Mahmut abi. Bütün param bitti zaten.
Aa, ba balta var, balta var, balta aldım dur. Şöyle.
Sakar şu ortaya bak.
Bakayım.
Çarmıha gelmişler. Nasıl gideceğiz oraya?
Abi bu kadın kim?
Bilmiyorum bilmiyorum. Yol çekiyorum.
Abi bu kadın gerçek mi lan?
Saçmalama, duruyor olduğu yerde. Kanatları lavdan ama.
Abi lavdan kanat mı olur ya?
Senden şeytan oluyorsa ondan kanat olur Sakar.
Baba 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 baba. Baba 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 baba.
Aha. La üstüme geliyor, gelme la.
<laughs> Abi vallahi ben.
Gelme la üstüme.
Ne lavdan.
Gel la. Gel la. Gel gel gel.
Vur ağzına, ağzına vur.
Gel buraya.
Ağzını burnunu kırarım senin.
Gel ağzına burnuna pat. Pat. Gel buraya gel. Şimdi pat. Aha bu da öldü. İki atıyorum abi, iki atıyorum.
Ben de üç tane vurdum öldürdüm.
Pat. Gel, gel buraya.
Sandıklar var burada.
Pat. Gel.
Oy!
Pat.
Sakar keleş buldum.
Burada tamam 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 tamam. Gel lan. Aha bu da öldü tamam. Başka bir şey var mı? Oho. Kalkan buldum. Yeah.
Şarjörleri de buldum. Oy ben daha ölmem ki artık. Oy paralara bak Sakar, sandığa bak.
Uy. Oh, abi ne buldum ne buldum. En iyisini. Ha.
Herobrine kılıcı. Oha onu nereden buldun?
Ha. Sandıktan buldum. Gel bana. Öldürdüm.
Oy.
Tamam.
Sakar şu karşıya bak. Orada bir tane kapı var.
Aa piramit. Şeytan piramidi. Hangisine gidelim?
Gidek mi oraya?
Tamam gidelim.
Bence önce şuraya gidelim. Şuraya gidelim.
Tamam hadi gidelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi sırada gördüğünüz bu odada. Vallahi bu şeytan adadan arkadaşlar kurtulmamız gerek. Bakalım nasıl kurtulacağız. Umarım arkadaşlar bir obsidyen buluruz da kurtuluruz.
Sakar sen bir tane tahtadan uçak uçak yapmaya çalış. Başka çıkış yolu yok burada.
Onu yapması kolay. Ama bize şey lazım. Kömür, burada da kömür bol bol var.
Sandık boş.
Aa araba var, araba var.
Arabayı ne yapacağım burada ya?
Ne bileyim ben ne yapacağım.
Aha. El bombası var burada, koş.
Aha burada sandık var. Ne var burada?
Burada da elmas falan var.
Aa boş. Burada ne var? Oo patlayıcı var. Abi.
Oo, burada da kapı var Sakar.
Bakın.
Şurada şurada bak.
Heh. Bak. Oy.
Ne yaptın Sakar? <gasps> Burası kırıldı. Gel gel gel, burası bir yere gidiyor galiba.
Golem abi var. Golem abi kurtarın.
Aha.
Heh. Aa!
Golem bize niye saldırıyor? Lan.
Vur ağzını burnunu. Ki, oğlum sen kimsin? Ağzını yüzünü kırarım lan. Elimdeki kılıcın gücünü bilmiyorsun oğlum sen. Ne öldün?
Sakar araba çıktı, araba çıktı, gel.
Ne öldürdün?
Oha, bombaladım adamı, manyak ettim onu. <laughs>
Oo, deli çıktı abi valla. Heh, bakalım arabaya.
Baba baba arabaya bak. Ay yanıyorum, yanıyorum.
Oy.
Ne bu? <gasps> Rolls Royce lan bu Sakar. Dünyanın en pahalı arabalarından bir tanesi.
Nasıl bir araba? Rolls Royce mu en pahalı?
Binsene bir içine.
Bakalım. Vay vay be.
Ar- arka koltuklar bile fena Sakar, şu arabanın güzelliğine bak.
Benim araba bak. Neyse neyse. Bu araba kalsın arkadaşlar. Biz bunları yakalarız. Abi.
Duvarları deliyorum. Allah. Lan yanıyorum, yanıyorum.
Kurtardım. Lan! Ben düştüm. Allah'ım yarabbim.
Ya gidek buradan ya.
Abi.
Belalı yer burası. Gidek buradan.
Senin yüzünden düştüm ya. Tamam. Geldim. Başka bir şey var mı? Galiba başka bir şey yok. Neyse ben geri dönüyorum. Hemen gidelim arkadaşlar.
Hangi adaya gideceğiz şimdi?
Abi şimdiki adamımız neresi olsun? Piramit olsun.
Tamam piramite gidelim. Bende on bir tane blok kaldı.
Bende otuz iki tane var, al.
Dur yolu sen tamamla. Gel o zaman.
Tamam. Gidelim bakalım piramite.
Bitmek üzere. beş, dört, üç, iki, bir.
Gidelim bakalım piramite.
Bitti. Bitti, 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 bitti.
Buradan devam ki. Hadi bakalım. Şöyle gidiyoruz.
Sakar korkma, bir şey yapacağım.
Allah! Hayır dur.
<laughs> Aa tamam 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 dur ya, ne bombası ya?
Bombalarım. <laughs>
Ne var bunun etrafında?
Tamam. Bakalım. Aa, kaktüs var.
Ne yapacağız kaktüslere?
Abi kaktüse oturma yedi tane video çekek.
Ya yürü git ya, manyak mısın? TikTokçu muyuz biz? Gel gel gel. Bunlar ne lan Sakar, koş. Yardım et.
Aa, bu ne? Oha, geber lan. Aa, öldü, tamam, bu öldü. Geber lan sen de. Geber lan. Aha, bu da öldü. Tamam, şunu öldürek. Aha, bu da öldü.
Bu da öldü.
Tamam. Bu da ölsün. Sen de geber. Tamam, bu da öldü arkadaşlar. Mükemmel. Bu ne lan böyle?
Bu ne lan?
Bu ne?
Çeşme var burada bir tane.
Kafam sıkıştı.
Oy Sakar, hammer buldum, şuna bak.
Bakın. O ne lan?
Bak bak bak.
Ana!
<laughs>
Hulk oldu. Bende de bu var.
Yere vurduğum gibi zıplatıyor.
Ne var çıkma ya.
Aha.
Al lan.
Oy lan kafam kafam aa kafam.
Al. <laughs> Hop.
Öldür de göreyim hadi keltoş. Aa Sakar, onunla yol çekebilirsin.
Tamam çekelim. Nereye çekeyim?
Karşı adaya gitmedik. Koş koş koş, oraya da gidelim. Biz nasıl kurtulacağız buradan ya?
Geliyorum.
Of ya.
Hoppala. Dur çekelim.
Aha, ben nasıl yol çekeceğim?
Bekle. Bir buradan. Şöyle. Bir buradan. Şöyle. Allah!
Sakar ne yaptı?
<laughs> Arkadaşlar abi şey vurdum yanlışlıkla. Vallahi özür dilerim abi, yanlışlıkla vurdum.
Ulan keltoş kafalı, bekle geliyorum lan.
Vallahi yanlışlıkla vurdum. Bilerek yapmadım. Vallahi arkadaşlar. Neyse biz kaçak da şöyle. Allah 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 Allah.
Gel buraya gel gel. Düşüreyim mi lan aşağı? Düşüreyim mi lan?
Dur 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 dur. Abi blok bitti. Al al sen çek.
Çekil bakayım.
Arkamda öcü var, öcü var. Öcü var.
Öcü mü? Geber lan.
Oo.
Blok bitti, blok bitti.
Blok mu bitti?
Nerenim gelin lan buraya. Adam var burada.
Ana.
Adam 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 adam.
Patlatmışım la burayı. Geber lan. Heh. Aa, köylü geliyor.
Al işte Sakar, ne yaptın? Oha, kral tacı var şurada, sandığa bak çabuk.
Bakayım.
Ben üst kata çıkıyorum.
Aha, kral oluyorum.
Üst kata gel, yardım et.
Kral. Geliyorum.
Geldiler geldiler geldiler.
Geber lan.
Aşağı atacağım bunu.
Ölmüyor.
Öldüreceğim. Aha öldürdüm.
Başka kim var?
Geldim. Oy, araba var burada Sakar. B M W var lan.
Aha, ne modeli?
Hii. En sevdiğim araba, en sevdiğim araba X beş.
Oy, gel o.
İn ya, araba benim.
Aa, bunu tam güzel yapmışlar. Baksana, B M W logosu çok güzel görünüyor.
Oy. Sese bak sen, sese bak.
Abi bu vitesli.
Otomatik o ya, vites değil o.
Niye? Yuvarlak vitesi var.
Sakar neyden olacaktı? Kahverengi mi alacaktı? Ma Mahmutlar var burada, aşağı düşerse ölürler.
Dur açak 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 dur.
Kaçın lan Mahmutlar.
Kaçın lan kaçın. Kaçın. Kimse yakalasın.
Kaçın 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 kaçın.
Arkadaşlar burada da bir araba bulduk. Abi iki tane arabamız oldu. Bir, bir araba benim, bir araba senin.
Ben solar panellerin üstüne çıktım, etrafa bakıyorum. Nasıl kurtulacağız buradan biz ya? Uf ya.
Ne bileyim ben.
Aha.
Arkadaşlar.
Lan Sakar. Obsidyen bulursak Nether'a gideriz. Oradan yolumuzu buluruz.
O zaman abi bizim su bulmamız lazım. Neyse arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar oradaki like butonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Abone olun arkadaşlar. Yorumlar kısmına tıklayıp hype puanınızı Keltoş'a verin. Keltoş'u beş yüz bin abone yapalım. Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar hype butonuna basın. Bas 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 bas. Hadi bay bay. Hadi gidiyoruz biz de. Hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle.
Gel gel gel. Obsidyen üreteceğiz.
Tamam su gidelim bulalım. Su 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 su. Bize su lazım. Hemen gidelim arkadaşlar. Bir hemen bir su bulalım. Burada olması lazımdı ya. Burada var diye hatırlıyorum.
Yürü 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 yürü. Lav var burada. Lavları toplayacağım ben. Sen su bul.
Tamam.